Yeni tip koronavirüsün dünyayı etkisi altına aldığı bu günlerde, 65 yaş üzerindeki vatandaşlara tedbir amaçlı uygulanan sokağa çıkma yasağı kapsamında, ekmek ve ihtiyaç dağıtımları yapılırken, belediyelerin ekmek dağıtımı yapmasına valiliklerce yasak getirildiği iddiası doğru değildir. Bazı ulusal yayın ve basın organlarında, belediyelerin, Covid-19 ile mücadele kapsamında uygulanan tedbirler çerçevesinde, hafta sonu ve resmi tatil günlerinde uygulanan sokağa çıkma yasağında, vatandaşların temel ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla ekipler oluşturduğu, fakat bu ekiplerin dağıtım yapmasına valiliklerce izin verilmediği iddia edildi. Belediyelerin, hazırlık yapmasına rağmen valiliklerin son dakika kararıyla ekmek dağıtımlarını engellediği, hükümetin valilikler aracılığıyla belediyelere baskı yaptığı öne sürüldü. Söz konusu haberlerde, hükümetin siyasi emelleri için vatandaşları mağdur ettiği ima edildiği, yeni koronavirüsle mücadeleyi başarılı şekilde yürüten devletimizi yıpratma amacı güdüldüğü görülmüştür. Yapılan bu haberler sosyal medyada da manipüle edilmiş ve kaos ortamı oluşturmak amacıyla çeşitli bot ve troll hesaplar üzerinden paylaşımlar yapıldığı görülmüştür. Yapılan analiz ve incelemeler sonucunda, koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkma yasaklarının uygulandığı tarihlerden itibaren, vatandaşların ihtiyaçlarının valilikler tarafından kurulan sosyal vefa destek grupları tarafından yürütüldüğü görülmektedir. Sosyal Vefa Destek Grupları, Türkiye Diyanet Vakfı, AFAD, sivil toplum kuruluşları gönüllüleri ve imamlar, öğretmenler gibi birçok kamu görevlisinin gönüllü hizmet aldığı topluluktur. Genel sokağa çıkma kısıtlamaları başladıktan sonra da İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce alınan kararlar çerçevesinde, valiliklerin koordinasyonunda ekmek dağıtımı gerçekleştirilmektedir. Tüm bu kararlar belediyelerin de katıldığı İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nde alınmaktadır. Doğal olarak kendilerinin de üyeleri olduğu İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce alınan kararlardan, belediyelerin haberdar olmamaları söz konusu değildir. İstanbul Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nin 21 Nisan 2020 tarihinde düzenlenen toplantısında, ekmek dağıtımının düzenli olması amacıyla kaymakamların başkanlığında Fırıncılar Odası, yerel yönetim, emniyet ve jandarma temsilcilerinin katılımıyla oluşacak komisyon tarafından, her mahalle için muhtar görüşü de alınarak ivedilikle ilçe ekmek dağıtım planı yapılacak. Bu planda ilçedeki ekmek üreten işyerlerinin sorumlu oldukları dağıtım bölgeleri, mahalle, cadde, sokak ölçeğinde ile her dağıtım bölgesi için görev yapacak araç listeleri belirlenecektir. Bu şekilde yapılacak planlama dışında sadece Vefa Sosyal Destek Birimleri ekmek dağıtımını gerçekleştirebilecektir, şeklinde karar alındığı görülmüştür. İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce alınan kararlarda herhangi bir sorun ve aksaklığa mahal vermemek amacıyla vatandaşlara temel ihtiyaç malzemelerinin ulaştırılmasının tek elden yapılmasına karar verilmiştir. Ekmek ve temel ihtiyaç maddelerinin ulaştırılması, sosyal vefa destek grupları tarafından yapılmakta, bu gruplarda belediyelerde görev alabilmektedir.
Türkiye genelinde birçok belediye, gerek araç gerekse personel temini ile sosyal vefa destek gruplarında görev almıştır. Yine iddialarda yer verilen, hükümetin valilikler aracılığıyla baskı kurduğu iddiasının mantık çerçevesinde de izahı yoktur. Valiliğin aldığı kararlar tüm belediyeleri kapsamaktadır. Bu bakımdan hükümete bağlı olan belediyeler de bu karara uymakla yükümlüdür. Hükümetçe valilikler aracılığıyla belediyelere bir baskı uygulanması halinde, tüm belediyeleri kapsayacak, kendi belediyelerine de baskı yapılmış olacaktır. Tüm bu sonuçlar analiz edildiğinde, yapılan tüm bu haberlerin ve sosyal medyadaki örgütlü paylaşımların koronavirüse karşı yürütülen başarılı sürecin siyasi bir temele çekilerek itibarsızlaştırma amacı güdüldüğü görülmektedir.